Merhaba arkadaşlar, ben Yiğitan ve bugün sizlere Clash of Clans'ta başıma gelmiş en tuhaf olayı göstereceğim size. Yani size tuhaf gelmeyebilir ama gerçekten hoşuma gitti görünce aklım hayalim durdu. Şu depoların halini görüyorsunuz zaten. 97.000. Bir anda yaptım onu. Öyle bir şey çıktı ki karşıma. Ya ben aklım hayalim durdu. Size de göstereyim. Saldırını gördüğünüz gibi 25 tane barbar ve 25 tane okçuyla 91.000 18.000 iksir kastım. Hemen göstereyim size, mal gibi bir köye saldırdım. Köy görün hemen. Evet arkadaşlar, böyle bir maldan bir köye saldırdım. Tek savunması şu toptu. 4. seviye mi ne? Yani şu kulaklığı da birazcık şey yapayım he. Benim için harbi kolay bir köy. Bunun, yani hiç görmedim böyle bir köy. Bu adam nasıl gelişmiş onu bile anlamadım. Çok tuhaftı. Ben saldırdım, hemen izleyeyim. İzleyek. Şöyle 2'de. Şöyle bıraktım okçuları. Devreye kullanmadım. Zaten ne işe yarayacak dedim. Savunmayı kırdık hemen. Yani adamın 5. seviye ama sadece madenlere basmış. Hiçbir savunma almamış. Neden böyle yapmış? Çok kötü olmuş. Acaba neden? Yemin mi etmiş ben savunma almayacağım diye şey mi yapmış? Tuhaf. Harbi tuhaf. Yani aradım aradım bayağı bir köy. 5-6 bin ganimet gitti aramak yüzünden. Bir baktım böyle ki aklım hayalim durdu baba ya. Şöyle 90 bin, bir de şöyle savunma da yok, tuhaf bir şey. Hemen şöyle tekrar da paylaşayım. Tuhaf. X, D, X, D, X, D, işte hadi. Gönderdik tekrarı. Evet arkadaşlar, böyleydi. Tuhaf bir köydü. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay.